Hiç duygularınızın bir fırtına gibi kudretli bir şekilde sizi denizin ortasında kaybolmuş hissettirdiğini hissettiniz mi? Peki ya size içinizdeki bu fırtınayı yönetmenin bir yolu olduğunu söylesem? Stoacılığın derin dünyasına hoş geldiniz. Bugün duygularınızı yönetmek için 11 stoacı dersi ortaya çıkaran dönüştürücü bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu eski öğretiler bir kez kavrandığında hayatınızın seyrini değiştirebilir, sizi sarsılmaz iç güce ve huzura yönlendirebilir. Bir stoacı filozof ve Roma imparatoru olan Marcus Aurelius bir zamanlar şöyle demişti: Zihniniz üzerinde gücünüz vardır, dış olaylar üzerinde değil. Bunun farkına varın ve gücü bulacaksınız. Bu dersler arasında seyir halindeyken hayatın dalgacıklı dalgalarında poz vermeyi hayal edin. Ancak önce dalışa başlamadan önce sonuna kadar bizimle kalmaya davet ediyorum. Sizi bekleyen özel bir şey var. Daha dayanıklı ve sakin bir sizi kilitlemenin anahtarı. Bu yaşamı değiştiren yolculuğa hazırsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi birlikte Stoacı bilgelik diyarına doğru yelken açalım. Ders 1. Zorlukları fırsatlar olarak kucaklayın. Hayatta birçok zorlukla karşılaşırız, kişisel mücadelelerden küresel çalkantılara kadar. Stoacılık bize bunları aşılamaz engeller olarak değil, büyüme ve öğrenme fırsatları olarak görmeyi öğretir. Sorunları yük olarak değil, direnç ve bilgelik geliştirmek için fırsatlar olarak görmekle ilgilidir. Marcus Aurelius bu fikri güzel bir şekilde özetledi. Eyleme engel olan eylemi ilerletir. Yolumuza engel olan yolumuz olur. Her engel yolunuza direkt değil, sizi kişisel gelişim ve dayanıklılık yoluna yönlendiren bir basamaktır. Bir nehirin karşılaştığı bir kaya gibi düşünün. Durmaz ya da teslim olmaz, etrafında bir yol bulur ve zamanla yeni bir yol şekillendirir. Benzer şekilde zorluklarla bir stoacı zihniyetle yüzleştiğimizde iç gücümüzü kullanır ve sonunda yolculuğumuzu yeniden şekillendiririz. Bir iş kaybı öncelikle bir trajedi gibi görünebilir. Ancak yeni kariyer yolları, öz keşif ve beklenmedik başarı kapılarını açabilir. Hatırlayın, bizi tanımlayan problem değil, ona verdiğimiz tepkidir. Ders 2. Yansıtıcı soruların gücü. Stoacılık, özellikle duygusal olarak yüklü durumlarda durup düşünmeyi teşvik eder. Kendimize sormamız gereken güçlü bir soru: 5 yıl sonra bu önemli olacak mı? Bu basit ama derinlemesine soru, geçici konuları uzun vadeli önemlilerden ayırt etmemize yardımcı olur.
Şu anki endişelerimizin gelecekteki etkisini düşünerek, birçoğunun bugünkü endişelerin önemsizliğine dönüşeceğini fark ederiz. Bu gerçekleşme, mütevazılık ve özgürlük duygusu yaratır, bizi gerçekten önemli olan şeye odaklanmamıza ve geleceği görmemize yardımcı olur. Bu tür yansıtıcı sorgulama sadece duygusal düzenlemeye yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda sabır ve uzun vadeli düşünmeyi geliştirir. Bize zamanın sıklıkla netlik ve çözümler sunduğunu hatırlatır. Bize sakin ve dengeli bir zihinle hayatın zorluklarına yaklaşmamıza yardımcı olur. Ders 3. Kontrol edebileceğimiz ve kontrol edemeyeceğimiz şeyleri ayırt etme. Stoacılığın temel öğretilerinden biri kontrolün ikiliğini anlamaktır. Değiştirebileceğimiz şeylerle değiştiremeyeceğimiz şeyler arasında ayrım yapmak. Epictetus, bir stoacı filozof, bazı şeyler elimizde, diğerleri değil, dedi. Bu basit ama derin ilke, duygusal huzurun anahtarıdır. Dış meydana gelen olayları kontrol edemeyiz. Ancak onlara verdiğimiz tepki tamamen bize bağlıdır. Planladığınız bir etkinliğin yağmur nedeniyle iptal olması gibi. Hava durumunu kontrol edemezsiniz. Ancak buna verdiğiniz tepki tamamen size bağlıdır. Üzgün olmayı seçebilir veya adapte olup plan değişikliğinin getirdiği mutluluğu ve fırsatı bulabilirsiniz. Çabalarımızı kontrol edebileceğimiz şeylere odaklayarak eylemlerimiz, düşüncelerimiz ve tepkilerimiz kontrol edilemeyen dışsal olaylar hakkında gereksiz sıkıntıdan kendimizi kurtarırız. Bu düşünce tarzı, direnci ve hayatın belirsizlikleri karşısında sakin bir yaklaşımı teşvik eder. Ders 4. Eylemden önce yansımanın önemi. Stoacılık, zorlayıcı bir duruma yanıt vermeden önce veya bir karar vermeden önce durup düşünmemizi önerir. Zorluklarla mücadele ederken duygusal tepkilerimizi ve düşüncelerimizi ele almak için bir an ayırın. Bu yansıtıcı düşünme, duygusal fırtınalardan kaçınmamıza ve daha düşünceli ve etkili iletişime katkıda bulunur. Günlük hayatımıza yansımayı dahil etmek, karar alma süreçlerimizi geliştirir, ilişkileri güçlendirir ve hızlı bir dünyada sakinlik ve düşünceye sahip olmamıza yardımcı olur. Ders 5. Stoacı günlük tutmanın uygulanması. Günlük tutmak uzun zamandır çeşitli kültürlerde saygı duyulan bir uygulamadır ve stoacılık bu yansıtıcı egzersize büyük değer verir. Stoacı bir günlük, günlük bir günlükten daha fazlasıdır. Öz muhasebe aracıdır. İç düşüncelerimizi, duygularımızı ve eylemlerimizi yansıtır.
Günlük tutarak kendimizle bir diyalog kurarız, tepkilerimizi ve kararlarımızı değerlendiririz. Bu düzenli yansıma, düşüncelerimizde ve davranışlarımızda desenlerin ortaya çıkmasını sağlar, bizi kişisel gelişimimize yönlendirir. Bu alışkanlık bizi daha bilinçli, daha dirençli ve temel değerlerimizle uyumlu hale getirir. Ders 6. Bağlılıksızlığı kucaklama. Stoacılık, bağlılıksızlık pratiğini öğretir, aşırı duyguların etkisi olmadan yaşamaya dengeli bir katılım durumu. Bağlılıksızlık, kayıtsızlık anlamına gelmez. Aksine hayatı tam anlamıyla deneyimlerken iç dengenizi korumaktır. Hayatın bir hikaye olduğunu hissedin, ancak onun bir hikaye olduğunu unutmayın. Bu yaklaşım bizi hayatın iniş çıkışları karşısında sakin ve sakin kalmaya teşvik eder, bizi durumlara berraklık ve bilgelikle yanıt vermeye hazır hale getirir. Ders 7. Şükretmenin yetiştirilmesi. Şükran, stoacı felsefenin köşe taşlarından biridir. Mevcut anın ve yaşamın basit mutluluklarının takdirini vurgular. Her gün başladığınız ya da bitirdiğinizde minnettar olduğunuz şeyleri kabul etmeyi hayal edin. Bu uygulama bizi sahip olmadıklarımızdan ziyade sahip olduklarımıza odaklamakla kalmaz, aynı zamanda memnuniyet duygusu oluşturur ve kıskançlık veya memnuniyetsizlik hislerini azaltır. Şükran, kişisel yaşamlarımızı zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda ilişkilerimizi güçlendirir, başkalarının nezaketini ve desteğini kabul etmeyi tanır ve karşılıklı saygı ve iyilik döngüsünü destekler. Ders 8. Azim değerinin önemi. Stoacılık, azim erdeminin önemini vurgular. Hayat zorluklarla doludur, ancak bu engelleri aşmaya olan kararlılığımız gerçekten karakterimizi tanımlayan şeydir. Stoacılar zor zamanlarda dayanıklılığın sadece bir güç testi olmadığını, aynı zamanda kişisel büyüme için bir fırsat olduğunu düşünür. Seneca'nın sözlerini hatırlayın. Bir mücevher sürtünme olmadan parlatılamaz. İnsan da denemeler olmadan kusursuzlaştırılamaz. Bu ders, mücadelelerimizi kucaklamamızı, bunların gelişimimiz ve dayanıklılığımız için gerekli olduğunu bilerek kabul etmemizi teşvik eder. Ders 9. Değişimi sürekli olarak kucaklama. Stoacılar bize öğretir ki yaşamda tek sabit olan değişimdir. Bu ders, değişimin gelgitlerine akıp gitmeyi, onlara direnmemeyi öğrenmekle ilgilidir. Değişimi kabul edip uyum sağlamak bize büyümeyi ve gelişmeyi öğretir.
Esneklik öğretir ve bilinmeyen korkumuzu azaltmamıza yardımcı olur. Marcus Aurelius, zamanın bir nehir olduğunu hatırlatır. Bir kez gördüğümüz ve hızla geçtiğimiz bir dizi olay gibi ve bir diğeri gelir ve gider. Değişimi kucaklamak, mevcut kalmak ve her yeni anla eşitlikle karşılamak anlamına gelir. Ders 10. Farkındalık gücü. Stoacılık, farkındalığı savunur, şimdiye aktif ve açık bir dikkat durumu. Bu ders, geçmişin yükleri veya geleceğin kaygıları olmadan şimdiye odaklanmayı teşvik eder. Farkındalık, her anın derin anlamını anlamamıza ve her anın eşsiz güzelliğini kavramamıza yardımcı olur. Basit mutlulukları takdir etmemize ve kendimizle ve diğerleriyle daha derin bir şekilde ilişki kurmamıza olanak tanır. Ders 11. Kabulde özgürlüğü bulma. Stoacılıktan aldığımız son ders kabul etme pratiğidir. Kontrol edemeyeceğimiz şeyleri kabul etmek büyük bir özgürlük sağlar. Bu ders, etki alanımız ile bizim dışımızdaki olayları ayırt etmeyi öğretir. Bunları kabul ederek gereksiz duygusal sıkıntılardan kendimizi kurtarırız. Bu, pasiflik anlamına gelmez ama yaşamın tahmin edilemezliğinin bilincinde bilinçli bir kabul anlamına gelir. Kabulde her şeyin elimizde olmadığının huzurlu bir kabulü vardır. Bu 11 stoacı ders, duygularımızı yönetmeyi ve hayatı bilgelik ve huzur içinde yönetmeyi sağlayan kapsamlı bir kılavuz sunar. Her ders birbirine dayanarak duygusal dayanıklılık ve kişisel gelişim için sağlam bir çerçeve oluşturur. Bu aydınlatıcı stoacı yolculuğu kapatırken ve güçlü derslerini duygularınızı yönetmek için günlük hayatınıza getirmenizi öneriyoruz. Bu dersleri düşünün, uygulayın ve nasıl değiştiğinizi gözlemleyin. Şimdi size dönüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Eğer bu stoacı dersleri bilgilendirici ve yardımcı bulduysanız lütfen bize bir beğeni verin. Beğenileriniz duygularını yönetmek için rehberlik ve bilgelik arayan daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olur. 2. Paylaşın. Bu videoyu aile, arkadaşlar veya bu stoacı öğretilerden faydalanabilecek herhangi biriyle paylaşın. Paylaşarak sadece kanalımızı değil, aynı zamanda başkalarının duygusal yaşamlarında denge ve direnç bulmalarına yardımcı olursunuz. 3. Yorum yapın. Hangi 11 stoacı dersi sizin için en anlamlıydı? Stoacı prensiplerin duygularınızı yönetmenize nasıl yardımcı olduğu konusunda deneyimleriniz var mı?
Yorumlarınız bir öğrenme ve büyüme topluluğuna katkıda bulunan değerli bilgilerdir. 4. Abone olun ve bildirimleri açın. Gelecekteki içeriklerimizi kaçırmayın. Abone olun ve bildirimleri açarak duygusal yönetiminiz yolculuğunda size yardımcı olabilecek gelecekteki içerikleri kaçırmayın. Birlikte bilgeliği kucaklayan, büyümeyi arayan ve duygusal yönetimde birbirimize destek olan bir topluluk oluşturalım. Kabulde özgürlük bulmak için teşekkür ederiz. Bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için teşekkür ederiz. Unutmayın, duygularınızı yönetme yolculuğu devam ediyor. Meraklı kalın, motive kalın ve stoacılığın yolunuza rehberlik etmesine izin verin.